Ee, Süreyya Üzmez'le buluşalım. Bu hafta e, Cuma günü Kanala bir geldim. Aylar sonra Süreyya Üzmez kanala gelmiş. Kendisiyle görüştük. Bu hafta zargana ızgara tarifi vereceğini söyledi ve tabii ki sizin için bu tarif.
Bugün uzun ince bir balıkla birlikteyiz. Zargana balığı. Halk arasında sargan olarak da bilinir. Ama çocuklar için, büyükler için sayısız yararları olan bir balıktır. Gagası vardır bak görüldüğü gibi. Gagasını görenler bunu kılıç balığıyla akraba gibi görürler. Ama aslında kılıç balığı zargana balıklarının en büyük düşmanıdır. Balık ne kadar küçük olursa olsun, ne kadar ince olursa olsun, zargana balıkları e, midye tarlalarının üzerinde ve akıntılı yerlerde bulunur. Çok küçücük, incecik e, ipek ipliklerle yakalaması çok kolaydır. Denizin üzerinde atlaya atlaya gelir. Çinko ve fosfor açısından çok zengindir. Özellikle e, gözler için e, tam bir sağlık deposudur. Zargana balığı ekonomik değeri de oldukça düşüktür. E, fiyatı makul bir balıktır ama ülkemizde yeterince tüketilmemektedir. Bu balıktan mümkün olduğu sürece özellikle kış aylarında öncelikle çocuklarımıza yedirmeliyiz. Daha sonra da kendimiz tüketmeliyiz. Zargana balığının ızgara yapılışına hep birlikte bir göz atalım. Yine her zamanki gibi bir kabın içine zeytinyağını koyuyoruz. Tatlandırsın diye pul biber atıyoruz bu zeytinyağının içine. Aroma katsın diye taze kekik koyuyoruz. Çok az da tuz ekledikten sonra önce balığı ikiye ayırıp fileto çıkarıyoruz. Filetoyu da bu şekilde şişlere sarıyoruz. Ağ şişlere balığı dizmeden önce mutlaka on dakika şişi, ağ şişi soğuk suda bekletin, e, ızgarada yanmasını önlemek için. on dakikada bir çevirerek yaklaşık yirmi yirmi beş dakika e, bu karışımın içinde beklettikten sonra önceden hazırladığımız kömür ızgarasına götürüyoruz. Ancak evlerinde kömür ızgarası olmayanlar e, elektrikli ızgarada ve teflon tavada e, kömür ızgarasında pişirildiği şekilde balıkları pişirebilirler. Tamamen yalın bir balık tadı aldım. E, marinasyon sırasında zeytinyağının içine koyduğumuz pul biber ve taze kekik de biraz raya katmış, tatlandırmış. Daha da güzel olmuş. E, tam beş beş.
Afiyet bal şeker olsun Süreyya Bey.